Merhaba, zamanım yok diyenler için on dakika yoga serisinin yirmi dördüncü dersindeyiz. Biliyorum bir tık fazla ara oldu ama yeni stüdyo yerleşmesi hazırlıkları derken zaman bulamadım video çekmek için. Bu arada paylaştığım pratikler senin için faydalı oluyorsa Instagram'da da yoga ile ilgili püf noktaları, farklı pratikler, akışlar ve pratiğini geliştirecek pek çok bilgi paylaşıyorum. Oraya da seni bekliyorum. Hazırsan eğer hadi hemen gel pratiğimize başlayalım. Bağdaş pozisyonunda oturarak başlayacağız pratiğimize. Gözlerini biraz kapat. Ellerin dizlerinin üzerinde kalsın. Nefesin sakin. Derin bir nefes alırken alt karnı hafifçe doldur. Göğüs kafesin köprücük kemiğine kadar bütün bedeni doldur. Verirken yavaşça karnı bırak, göğsü bırak. Ve her nefes seni matının üzerine, pratiğine merkezlesin. Alırken nefes, alt karnı hafifçe doldur. Köprücük kemiğine kadar dol nefesle. Verirken karnını bırak, göğsünü bırak. Tekrar nefes alırken karnın hafifçe yükseliyor. Göğüs kafesin ve köprücük kemiğine kadar bedenin. Tut şimdi tepede, asılı kal nefesle. Ağzından ver. Şimdi yavaşça eller ve dizlerin üzerine dört ayak pozisyonuna geçiyoruz. Ellerim omzumun altında, kalçamın altında dizlerim var. Ayaklarımı taktım. Alırken nefes göğsü karşıya doğru aç. Omuzlarını hafifçe kulaklarından uzaklaştır. Verirken kuyruk sokumunu hafifçe içeriye yuvarla. Sırtını gökyüzüne doğru it. Al nefes, aç göğsünü. Omuzlar kulaklardan uzaklaşırken oturma kemikleri gökyüzüne doğru uzasın. Karnını hafifçe düşür. Verdiğin nefesle kuyruk sokumunu yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerle matını ittin. Nefes alırken aç kendini karşıya doğru. Nefes verirken kıvrıl yavaşça içeriye doğru. Tekrar al nefes, aç kendini. Ver nefes, kendine doğru yavaşça katlan. Yavaşça nötr pozisyona doğru gel. Şimdi kalçanı yavaşça topuğuna doğru gönder. Aldığın nefesle kollar yumuşak olsun, dirsekler yumuşak. Öne doğru sırtı yuvarlayarak gel. Beline bir kavis ver, oturma kemiklerinden yavaşça geriye doğru çek kendini. Kollar yumuşak, al nefes öne. Ver nefes yavaş bir şekilde geriye. Üst bedendeki yumuşaklığı hisset. Al nefes öne. Ver nefes sakince geriye.
Yavaşça dört ayağa tekrar gel. Ayaklarının parmaklarını tak, iki dizini kaldır. Aşağı bakan köpek duruşundasın. Adho Mukha Svanasana. Dirseklerini hafifçe bükerken oturma kemiklerini gökyüzüne gönder. Dizlerin ve dirseklerin bükülü olduğu aşağı bakan formundasın. Birkaç nefes hisset pozu. Kürek kemiklerin, başın rahat, oturma kemiklerin yukarıya uzadıkça kalçandaki, glutlardaki aktifliği hisset. Ve nefeslerini hisset. Yavaş ellerine doğru bak. Sağ dizini karnına doğru çek. Sağ adım sağ elin dışına gelsin. Karşıya doğru bak. Sol topuktan kendini geriye doğru çek. Nefes al burada. Verirken sağ ayağını geriye doğru gönder. Dizlerin bükülü olduğu aşağı bakan formu. Al nefes tekrar. Sol dizini çek ve sol adım sol elin dışına. Karşıya bak. Sağ topuktan kendini geriye doğru çek. Nefes al. Verirken hop sol adım geriye, aşağı bakandasın. Şimdi biraz burada pedal çevir. Topuklar yavaş yavaş ve tek tek yere doğru yakınlaşsın. Ve biraz bacaklarının arkasında hamstring'de bir uyanış bul. Şimdi ellere doğru bakışlarını çevir. Ayaklarının parmak ucuyla önce düz bacaklarla yürümeye çalış bakalım nereye kadar yürüyeceksin. Sonra eğer yürüyemiyorsan dizlerini bükmeye başlayabilirsin. Dizlerin bükülü olarak ellerine doğru yaklaş ve katlan bacaklarına. Ayaklar geniş açık, neredeyse mat kadar. Al nefes, kanatlarla açıl yarı yola. Ver nefes, dön yavaşça kendine. Al nefes, aç kanatlarını. Ver nefes, dön kendine. Şimdi sırtını yavaşça yuvarlayarak Tadasana pozisyonuna, ayaktaki dağ duruşuna doğru geldin. Gözlerin kapalı, ayakların geniş açık. Avuçların karşıya bakarken nefesin sakin olsun. Yavaş bir şekilde ağırlığı sol ayağına transfer ederek sağ ayağının tabanını sol bacağının içine yerleştir. Ağaç duruşundasın. Sağ dizi yana doğru aç. Ve eğer yapabiliyorsan ellerin merkezde ya da belinde olabilir. Burada rahatsan daha da yükselt yukarıya. Avuçlar yukarıda, karşıda tek bir noktaya bakıyorsun. Ağaç pozu. Dengen zorsa sol dizi biraz bükebilirsin.
Ve pozunu hisset. Pozun içindeki sabitliği. Şimdi sağ ayağını kurtar sol bacağın içinden ve yavaşça sağ bacağı arkaya gönder. Sol dizi doksan dereceye bük. Topuk topuk hizası. Kollar yukarı, birinci savaşçı Virabhadrasana bir pozundasın. Pelvisin, dizin ve göğsün aynı yöne baksın. Nefes al burada. Ver. Tekrar burnundan nefes alırken kollar iki yana açılıyor. Sol topuk sağ ayak kemeri hizası, ikinci savaşçı pozuna geçtim. Bakışın sol el parmaklarına doğru. Yavaşça öne doğru eğilerek sol elini sol ayağının içinde yere bırak. Sağ kolunu ileriye uzat. Utthita Parsvakonasana. Nefes al. Bacaklardaki kuvveti bozma. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Verirken yavaşça sağ kolunu tam sağ omuzunun üstüne doğru al ve sol bacağını düzleştir. Elini biraz geriye doğru al ve Trikonasana pozuna geçtin. Ben içsel bağlantı için yere bakmayı seviyorum. Son kez al nefes. Verirken sağ elini sağ tarafa ortaya doğru yere, sol elini de yere koy ve iki ayağını matın kısa kenarına doğru çevirdin. Ve kalçandan öne bir katlanış. Eller yere gelebilir, gelmeyebilir. Ellerin altında blok olabilir. Al nefes, bir aç kendini karşıya. Ver nefes, hafifçe katlan. Ya da ellerin alt bacaklarında al nefes, aç kendini, sırtını yere paralel hale getir. Verirken dön kendine. Son kez al nefes, aç kendini. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Uzun bir omurga bul. Verirken yavaşça kendine katlan. Şimdi yavaşça sol ayağını tekrar sola çevirirken ellerini sol ayağını çerçevesi yap. Sol adım geriye, plank'teyiz. Şimdi dizlerini yere doğru yavaşça indir. Dirseklerini bükerek bütün bedeni yere doğru bırak. Al nefes, Shalabhasana. Çekirge, omuz başları arkaya ve geriye. Kollarını uzat ve bacaklarla yüksel ve göbek deliğine kadar da üst vücudunu yükselterek çekirge pozuna gel. üç, iki ve bir de yavaşça bırak yanak mata. Birkaç nefes kal burada. Hisset vücudunu.
Ve ellerini göğsünün yanına doğru yerleştir. Yavaş bir şekilde dizlerinin üzerine ve kalçanı topuklara alarak aşağı bakan formuna geri gel. Başını biraz sağa, biraz sola çevir. Kalçayı biraz sağa, biraz sola çevir ve hisset burayı. Ellerine doğru bak. Bir adım öne yürüt ayaklarını, dizlerini bük. Sıçra öne doğru. Katlan kendine, Uttanasana baş dize. Al nefes, yarı yola doğru açıl kanatlarla. Ver nefes, dön kendine. Al nefes, aç kanatları. Ver nefes, dön kendine. Yavaşça yine belin omurlarıyla başlayarak sırtın orta omurları, üstü, en son boyun ve baş. Dikleştin, Tadasana pozuna geldin. Ağırlığı şimdi sağ bacağına transfer ederken sol dizini yana doğru açarak sağ bacağının içine yerleştir. Kollar yükselebilir, eller kalbin önünde kalabilir. Dengen burası çok rahatsa yükselebilir. Çok çok rahatsan da gözlerini kapatıp dengeyi o şekilde araştırabilirsin. Vrikshasana pozu. İki nefes kal. Şimdi sol bacağını sağ bacağının içinden kurtar ve sol bacağını arkaya uzun bir şekilde birinci savaşçı için gönder. Arkadaki ayağın topuğu içeri, ayak parmakları dışarı. Kollar yukarıya doğru açıldı. Pelvisini karşıya, dizine doğru çevir. Nefes al burnundan. Ver sakince. Tekrar al nefes burnundan. Ver ve kollarını iki yana açarken arkadaki ayağını matın kısa kenarına paralel çevir. İkinci savaşçı pozuna gel. Sağ el, sol el omuz hizasında uzun kollar ve aktif kollar. Nefes al burada. Nefes ver. Tekrar nefes al. Sağ elinle öne doğru eğil ve sağ elini yere doğru yerleştir. Utthita Parshva Konasana için sol kolunu da kulağından ileriye uzat. Bakışın yerde ya da yukarıda olabilir. Nefes al. Ver sakince. Tekrar burnundan nefes al. Bacaktaki kuvveti bırakmadan verişinle yavaşça sol kol omzun üstüne doğru geldi. Ve sağ bacağını düzleştir. Eğer burada elin yere tam değmiyorsa elin altında bir bloğun olabilir ya da elini alt bacağına koyabilirsin. Sırtını geriye doğru al. İki omuz üst üste Trikonasana pozundasın.
Nefesini hisset. Omurganı hisset. Uzun bir omurga buldun. Yavaşça sol elini tam matın ortasına doğru, sağ elini de sola doğru, iki ayağını matın kısa kenarına Padottanasana C yapalım şimdi. Gövdeni öne doğru bırakırken ellerini arkada kenetle ve yukarıya doğru kaldır. Eller omzun üstüne doğru geliyor. Kalçandan öne katlandığın rahatsan. Nefes al ve ver burada. Son bir nefes. Verişinle yavaşça yarı yola doğru gel önce. Ve sonra yüksel yukarı. Ve sağ ayağını sağa doğru çevir. Ellerini öne doğru yerleştir. Bacak geriye plank pozundasın. Dizlerini yere doğru bırak. Kolların rahat, bacakların üzerine. Gözlerini kapat. Birkaç nefes kal burada. Hisset şu anki enerjini. Ellerini yavaşça kalbinin merkezinde birleştir. Bedeninle, nefesinle ve varlığınla bağlantı kurmak için, zaman ve emek harcadığın için kendine teşekkür ederek bugünkü pratiğini tamamla. Çeneni göğsüne alırken gözlerini kendi canlılığına doğru aç. Bugünkü pratiği de tamamladık. Umarım bu ders sana iyi gelmiştir. on dakikalık yoga serisi zamanım yok diyenler için özel olarak tasarlandı. Aslında zamanım yok bahanesini ortadan kaldırarak her gün kendini yoga pratiğinin içinde bulabilmen için ve kendinle bağlantını günlük bir rutin haline getirebilmen için hazırladığım bir seri. Umarım senin için bu seri faydalı oluyordur. İstersen daha fazla püf noktası paylaştığım Instagram hesabıma özge nokta küçükkaya yazarak mesaj olarak gönderebilirsin.